Yeniden ülkemize dönüyoruz. İstanbul Kadıköy'de yaşayan seksen yaşındaki Sevil Özer eve gelen kargoyu teslim aldığına dair kendisine uzatılan kağıda imza attı. Daha doğrusu o böyle düşündü. Ancak çok büyük bir tuzağa düştü. Dolandırıcılar üç milyonluk senet imzalattı ve talihsiz kadın icralık oldu.
Bana senet imzalatmışlar. Benim bundan haberim yok ki. Yani ben dolandırıldım. Bu yaşta dolandı. Ben çalışma hayatım.
Sevil Özer cümlesini tamamlamakta zorlandı. Çünkü yaşadığı kabusu hala atlatamadı. Eve gelen kargosunu alıp teslim kağıdına imza attığını düşünmüştü ama aslında sahtekarlar seksen yaşındaki kadına üç milyon liralık senet imzalatmıştı. İcra kapıya dayanınca da dünyası başına yıkıldı.
Ben senedi kabul etmiyorum. Sahte bu senet. Sahte. Sahte. Her şey sahte.
Sahte kargocu Sevil Özer'i aradı. Acil bir kargosu olduğunu, resmi bir kağıdı olduğunu ve onu kendisine ulaştırmak istediğini söyledi.
Bir gün sonra geldi yazla.
Bunun üzerine Tekirdağ'da olduğu yanıtını alınca o sahte kargocu Tekirdağ'a gitti. Önce o paketi verdi, ardından da imza aldı. Kargo paketinden reklam broşürü çıktı. Oysa resmi evrak demişlerdi. Sahte kargocu yaşlı kadını kandırıp hızlıca uzaklaştı. Yaklaşık bir ay sonra da icradan kağıt geldi.
Dikkat etsinler. Hiçbir ben bundan sonra imza atmamaya yemin ettim. İmza atmamayı yemin ettim. O kadar.
O sahtekarlar pencere yöntemiyle Sevil Özer'i mağdur etti. Öyle ki hemen bu yöntemi anlatalım. Çok bilindik bir yöntem ama maalesef binlerce kişi aynı mağduriyeti yaşıyor. Yaptıklarını size anlatalım. Bir kargo teslimi sırasında kağıt imzalatıyorlar. Aslında altta o kağıdın işte böyle bir senet var. O senedi kapatmak için üzerine böyle bir kağıt yerleştiriyorlar ve sizden şuraya imza alabilir miyiz diyorlar. Siz o imzayı atınca
Dolandırıldım, dolandırıldım.
bir imzayla tüm hayatı alt üst olan kadının İstanbul Kadıköy'deki milyonluk evine ve bankadaki hesaplarına el kondu.
Benim imzam geçersiz. Benim doktor raporu.
Kala kala emekli maaşı kaldı. Şimdi kız kardeşinin evine yerleşti.
Savcılardan, hakimlerden rica ediyorum. Bunları yakalasın. Bunlar ortalıkta. Ben, arıyorlar, benim avukatımı arıyor.
Senedin üzerinde ismi geçen kişi İstanbul Kadıköy'de bir galerici. Kendisine sorulduğunda bu parayı yaşlı kadına borç verdiğini söyledi. Peki benzer yalan ve sahtekarlık tuzağıyla binlerce kişinin mağdur edildiği yöntem nasıl engellenebilir?
Senet dolandırıcıları hukuktaki boşluğu kullanıyorlar. E, filigranlı özel kağıtlara sahip olabilen çeklerin e, artık piyasada olabileceği, dolandırıcılığın önüne geçilebileceği konusunda bir girişim bulunmaktadır.
Mal değişimi yapsaydınız.
Nasıl anlayalım?